Bugün sizlerle PUBG Mobile oynuyoruz. Ya da Creeper.
Piu.
Nereye atlayayım?
Ben Rozhok'a gideceğim.
Ben bu sefer Hospital'a gideyim mi? Ama uzak değil mi?
Tamam. Allah bakarsın haritaya, eğer oraya o yeşil duvar gel, neydi o işte, mavi duvar geliyorsa buraya doğru araba bulur çekilirsin.
He.
Ama çok eşya yoktur oralarda.
Her türlü. Ben Pochinki'ye gideceğim.
Yani onun yerine Pochinki School veya da Rozhok'a gidebilirsin.
Haydi ben Pochinki'ye atla.
Veya da Ferry Pier'e.
Valla Ferry Pier geçtiği için ben direkt Pochinki'ye atladım.
Onda ben oraya atlayabilirdim. Ben de Rozhok'a gideceğim. Hadi bakalım. Videoda mıyız?
Evet.
Piu.
Pochinki'ye doğru ilerliyorum.
Yok veya da ben School'a mı gitsem?
Karakterler acaba korkuyor mu hiç lan?
Ne?
Karakterler gerçek hayatta olsaydı korkar mıydı? Böyle bir yerde.
Yok.
Gerçek hayatta olsaydı.
Niye korksun lan, savaşçı bunlar sonuçta.
Hayır, Pochinki'ye 1 milyon kişi atladı.
Rozhok'a kimse atlamadı şu an, ben görmüyorum. Ya da daha önceden atlamış da olabilir.
Ben acilen uzak bir yere gitmeliyim.
School. Bir tane araba bulup gidebilirsin. Tabii bulabilirsin.
İnşallah.
Ama kalbine kalbine kalbimi esiyor.
Sadece koş. Sadece koş koş koş. Sen yeni mi indin?
Evet daha şimdi indim ben.
Koş yavrum koş. Nereye koşacaksan koş.
Tabii Rozhok'a ne lan, Rozhok muydu? Ha işte Rozhok'a gittiğim için, uzak olduğu için birazcık uğraştırıyor.
Rozhok.
Silah yok lan burada. Bulamadım. Kocaman bir çanta buldum ama. Aa buldum şimdi. Uhu.
Koş yavrum koş yavrum koş.
Seçeyim. Biri geldiğinde kafasına kafasına sıkacağım.
Tamam, burası iyi bir yer. Burada sessiz sakin bir yer.
Ya bir şeyler alsana.
Alacağım işte, burası iyi.
Biri geldiğinde savunmalı olursun. Vallahi 2 3 tane falan yakıt buldum.
He, al. Ya.
Bu beni bayağı götürebilir.
Aç kapıyı. Of. Tamam, iyi iyi iyi. Al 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 al.
Aa 4x dürbün buldum.
Al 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 al. Al al al, hepsini al.
Oo. Kocaman silah var lan şurada.
Ben daha ne aldığımı bilmiyorum. Burası gerek yok.
Scarlet.
Ama bütün gereklileri aldım.
Ben de 4x dürbün var.
Bende lazer dürbün var. En iyi kullandığım dürbün.
Siz hep beraber Rozhok taraflarındasınız. Biri Free Pier'de. Ben bir tek, yani sizden en uzak benim şu an.
Vallahi ben kaçım?
Ben hepinizden ayrıyım.
Ben şu 2 miyim 4 müyüm? 4'üm.
İkisin herhalde.
2 miyim 4 müyüm bilmiyorum. Boş ver. Yani ben 2'yim.
İkisin. İkisin.
Geç geç şuraya ya. Geç.
Ha şu silahlar çıkar ya. Dünyanın en kötü silahı vardı az önce ben. Yolladım onu. Bende çok iyi silahlar var. Şimdi şunları boşaltsam.
AKM mi iyi? Hangisi? Baksana.
Lan diğeri mermi zaten.
Hayır, AKM mi bu?
AKM ya. Daha iyi o.
Tamam, alayım.
Ben bıçak kuşan dedim ya.
Vektörü bıraktım. O zaman.
Bırak.
Bu ne? Dur, vektörle yer değiştirsin.
Ya ben önceden vektör çok kullandım da çok dandik ya bana göre.
Tamam ya.
Yani çaresiz kaldığım zamanlar alıyorum sadece hiç silah bulamadığımda. Veya da silah mermileri bittiğinde.
Oyun alanı 3 dakika içinde daralacak ve sen oyun alanı dışındasın.
Geliyorum.
Ben de araba bulmaya çalışacağım. O benzin.
Araba. Araba, araba, araba.
Benzin alayım da işe benzer.
La bende bir sürü benzin var. Araba yok. Çok ileride var. Gidebilirsem tabii. Sesi de açalım da silah sesleri duyulsun.
Sen hızlı olursan neden olmasın?
Çok uzakta araba var. Gidemeyeceğim herhalde ben sizin yanınıza. Ben öldüm herhalde.
Seni görebiliyorum. Yok, daha göremiyorum.
La benden 270 metre uzaktasın.
Sen benden 400 metre uzaktasın.
Geldim sayılır silahın yanına.
Silah.
Çıkma ya sen. Sen git, ben arabayı buldum.
Aa, ben çıktım değil mi?
Ben arabayı buldum, gelirim şimdi. Ölmezsem. Biri öldürmez.
Bir dakikan kaldı. Ay, 2 dakikan kaldı.
Herkes şu anda Rozhok'tan kaçıyordur. Sen benim yanıma mı geliyorsun?
Hayır, ben başka bir araba arıyorum. Ama yok galiba.
Ben araba buldum. Şimdi yanına geldim. Geliyorum yanınıza.
Tamam. Ben şu evlerin oraya gideceğim de vurulmayayım diye.
Otomatik. Turbo. Turboyu açtım, geliyorum.
Hey, o araba mı yoksa? Arkasına şey farklı şekilde bilinen.
Arkasına farklı şekilde binilen. Yok ya, kamyon gibi bir şey işte.
O.
Adını unuttum ama senin nerede olduğunu biliyorum ve yanına geldim.
Ben şu an seni görüyorum.
Gel atla.
Allah!
Benim ben.
Hayır, üstüme doğru geliyordun ya. Bindim.
Bindin mi?
Hı hı.
Gel çıktık. Şunların yanlarına gitmeliyiz. Pochinki'ye gitmeyelim. Ferry Pier daha iyi olabilir.
Yani Free daha iyi, evet. Hiç gitmediğim bir yer söyleyeyim mi?
Nere?
Sosnovka Military Base.
Ama ben gitmiştim oraya.
Hospital. Ben sadece School'u biliyorum, Rozhok'u biliyorum, Ruins'i biliyorum, Pochinki'yi biliyorum, bir de Ferry Pier'i biliyorum.
Ben bir iki üç kere falan gittim oraya.
Aa. Bizim adam birine çarptı lan arabayla.
30 saniye.
<laughs> Bize biri sıktı bu arada.
Ha.
Mermisinin sesini duydum. Haritaya baktım, dibimizdeydi. Niye arabaya basıyorum?
Şimdi de at var. <laughs> Şimdi de at var şimdi de.
Bu gerek yok ya ata.
Cümlem çok güzeldi. Şimdi de at var şimdi de.
Hı hı. Bazı kişilerin özellikleri var. Dev olabiliyorlar. Ben bir kere buradan arabayla geçerken birini görmüştüm. Dev olmuş. Buralarda dolaşıyor. Kovaladı bir kere.
<laughs>
Sonra kurtulunca şey yaptım.
Hı.
Gittim yanından başka. Yani arabadan indim.
Hı.
Çalının içine saklandım, öyle bekliyordum. Pusuda gibi. Ara sıra da sıkıyordum ona.
Öldürdün mü?
Ölmedi. Bismillah.
Burası güzel bir yer aslında.
Biri mi sıktı lan arabaya sanki?
Sen çarptın ya.
Vurdum. Yakıt bitecek diyor. Olsun, benim bayağı benzinim.
Doldurdum doldurdum.
Başkası var.
Ben sana benzin dolduruyorum şu an. Doldurdum.
Bak arkadan sıkıyorlar. Önden de olabilir bak. Bırakalım artık burada hadi.
Aa!
Ne dedim ben? Heh, aferin aferin.
Ben de bakayım. Bana gerekli bir şey yok var mı?
Ama bana çanta lazımdı ama sen aldın herhalde o çantayı.
Al sen de. Çanta burada var ya.
Heh, şimdi ben
Sırt çantasını bir al.
şunun yerine bunu alayım.
Bana bunlar lazım o kadar, tamam.
Ben çantada boş var mı? Yok, tamam. Hazır mı?
Sakin olalım. Oradan biri mi geçti? Yok. Burası Ferry Pier, evet.
Feripir. Oradayız. Evet.
Barry de burada.
Hı hı. Kaç dakika oldu video?
8.
Okey. Neredesin sen? Benim yanımdaymışsın. Görmedim bir an. Bu da gidiyor.
Barry merhaba. Bütün her şeyi geberttiğinden sonra.
La ben de o adam geldiği an tabanca vardı on.
Ananı ne yapıyor?
Yok, bu adamın yanından gitmek.
Gel diyorlar.
Gitme. Gezek biz.
Tamam, üçlüyüz. Değil mi?
Evet, şöyle bir bakınmamız lazım. Buralara da insan gelebilir, ortalar değil.
Uyanık olalım.
Benim karakterim niye kız sesi çıkarttı lan?
Beri'yi bekle. Tamam. Tamam, uyanık oluruz.
Ne?
Aa. Suya gireyim mi?
İstediğini yap ya. Ben de dolaşıyorum işte etrafta.
Lan kim sıktı?
Ben sıkmışım yanlışlıkla. 10 dakika olmuştur değil mi?
Evet. 10.30.
10.30. Aa, tekne var burada.
Hı hı. Daha yeni mi gördün? Hadi tekneye binelim.
Yok, gerek yok.
Şimdi ne yapıyorsun oğlum?
Bu çocuk değil.
Beri. Beri. Oğlum.
Beri oğlum gelsene nereye?
<laughs> Ne yapıyorsun? Anana atladım yanlışlıkla.
Kimse var mı lan? Şöyle bir dürbünle bakayım. Şurada dürbünüm var.
Beri ne yapıyorsun?
Kimseyi görmedim. Yok.
Beri lan yanlışlıkla bindim. Oğlum araçtan çık. Araç oğlum tıklasana. <laughs> Lan Beri. Beri.
Aa, başkası var.
Aa, araçtan in.
Aldım ben. Merak etmeyin.
Denize mi sıkıyorsun sen?
Suyun içindeydi adam. Bir kere vurdum, ölmedi, sonra yine sıktım.
He, buradaki.
Aha, şurada şey var.
Hı hı, yeşil parlıyor.
Hı hı, onu öldürdüm.
Oraya gidelim.
Silah sesine de geliyorlar bu arada oyundaki oyuncular.
Hı hı. Ben de bir bakayım da. Bana da bunlar.
Ben 9. Tamam, bunu aldım.
Beri gel. Beri! Karaya vurmuş tekneyi.
Şu kutudaki bir şeyleri alması için ses veriyor gibisi.
Biri ölmüş. Arkadaşını çağırmak için çağrı kulesi diyor.
Evet, bizim 4 numara ölmüştür. Onun için gidiyordur.
1, 2, 3 burada.
Gidelim mi?
Ha? Bence gidelim.
Biri sıkıyor arkadan. Aa!
O da denizin içinde mi?
Gebertmişsin.
Oho çoktan. Gidelim mi bununla?
Gidelim. Bin.
Bindim ben.
<laughs> Ben de çıkayım. Oğlum çık. Heh. Lan. Lan.
Ya ben keyfiye çıkmadım.
Lan.
Güvenlik olsun diye çıktım.
Lan ben yanlışlıkla araçtan çıktım.
Run away. Yani yanlışlıkla basarsan çıkabilirsin, evet. O doğru. Ne yapıyorum ben?
Beri nereye?
Ber nereye götürüyor bizi berber?
Ben Beri diyorum ben burada. Beri bu tarafa oğlum, çağıracağız.
Oo oğlum oraya. Oğlum bu bir yeri işaretlemiş. O yeşil, o mavi yerin arkasına gidiyor.
Pochinki. Pochinki'yi işaretlemiş.
İnsek yok, Pochinki değil, başka bir yere gidiyor. Atladım ben. Bence in.
Lan kırmızı bölgeye gidiyorsun.
Kırmızı bölge. Ha.
Oğlum sakin, kırmızı bölgeye.
Oğlum bu başka bir yere gidiyor. Gitmeyelim biz bununla. Öttü bana. Şöyle bir bakalım.
Oğlum.
Oğlum bak bunun korna çalması iyi bir şey değil.
Ne yapıyorsun? Evet.
Gelebilirler yanımıza.
Aa bak burası iyiymiş lan.
Ben de oraya gidiyorum işte.
Ben şuna bir dürbün takayım.
Bak böyle bu dağ birisi var. Geçti.
Aa orada görüyorum.
Aha, geliyor buraya şu an.
AKM'yi al. Beri önüme geçtin kocaman yerden. Oğlum bana sıkma.
Aa bana vurdu.
Gel.
Arabayla vurdu.
Gel.
Veri yardım et. Berber. Berber. Ya. Heh.
Oğlum sus. Oğlum hareket etme artık. Aa, <laughs> Allah.
Ayağıma bak. Başkaları da
Senin aklına. Nerede lan o? Geberdi. Gebermiş tamam. Kurtar. Etrafın kararmaya başlamış. Aa orada hayvan.
sık sık sık. Ölme sık. Elisa hadi. Ya. Kapatalım artık.
Biri öldü, diğeri ölmedi.
Kaç dakika olmuş?
14 dakika.
Tamam kapatalım artık. Hızlı.
Bugünlük de bu kadar da abone olup like atmayı unutmayın. Koray'ın kanalında abone olup like atmayı unutmayın. Koray 20. Ay Koray.
Görüşürüz.